Bu ne abi? Banco de Panama nokta com. Evet, biliyorum bu bankayı.
Bu bankanın veri tabanına girip o hesap numarasından yapılan bütün para hareketlerini almamız lazım. Buradaki yapılan eylemin finansmanını bu bankadan ve bu hesap numarasından yapıldığına eminim. Çok fazla vaktimiz yok. Hadi Gürcan.
Hmm. Peki. Veri dökümünü bu printer'a yapayım mı, ister misin?
Dalga mı geçiyorsun sen?
Sence?
Dalga geçiyorsun.
Doğru analiz. Yani dalga geçmeyip ne yapacağım abi?
Niye?
Nasıl niye? Uzay, ben bir kişiyim, tek başımayım. Yani koskoca bankanın ve kirli işler yapan bir bankanın sistemine iki dakikada giremem ki. Yani bu marketin kameralarına girmeye benzemez.
Kaç kişiye ihtiyacın var?
Üç.
Tamam, teşkilatta bir sürü bilişimci var. En iyi üç tanesini seçersin.
Yani teşkilattaki bilişimcilerin ne kadar iyi olduğunu biliyorum ama toplama bir ekiple bu işi bu kadar kısa sürede yapamam. Tanıdığım adamlar olması lazım.
Tamam, isimlerini ve adreslerini kağıda yaz.
Vay, süper. Güzel. Bunların üçü aynı yerde bir arada takılıyorlar. Aa, süper. Yalnız eskiden ben de onlarla birlikte takılıyordum. Adresleri değişmiş olabilir.
Teşkilat herkesi bulur Gürcan, merak etme.
Bu arada benim öldüğümü biliyorlar. Nasıl olacak?
Sorun değil, operasyonu uzaktan yönetirsin. Sermet Bey!
Süper.
Kolay gelsin.
Ya abi dayanamadın geldin değil mi?
Vallahi dayanamadım. Bütün gün yat dinlen nereye kadar kardeş?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Sermet Bey, bu arkadaşlara acil ihtiyacımız var. Gürcan Bey'in hacker arkadaşları.
Dur dur. Ben de geleyim. Şimdi bunlar Gürcan gibiyse hani biraz ikna edici olmak gerekebilir.
Aman abi gözünü seveyim. Bu adamlara ihtiyacımız var. Şimdi sen sert davranırsın onlara.
Sen benim ne sertliğimi gördün kardeş?
Abi kamyonun tepesinden elinde araç kapısıyla adamın üstüne atladığını gördü bu gözler. Daha ne sertliğini göreceğim.
Ya merak etme dedik ya kardeş. Bir şey olmaz. Hadi biz gidelim.
Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Bu yaptığın çok saçma ya. Üf. Oyun ekleyip kazanmak ne demek? Hiç ölmeden ne zevki var?
Siber alemin kralı olmadıktan sonra hacker olmanın zevki nerede asıl? Kaçmayın.
Kim lan bu saatte?
Baskın. Baskın olabilir.
Kapıyı açın lütfen. Bakın ben de sizi görüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yardımınıza ihtiyacı var. Başınız belada değil, korkmayın. Eğer kapıyı açarsanız her şeyi anlatacağım. Lütfen şu kapıyı açın artık.
Kalk kalk kalk!
Oğlum ne oluyor?
Tamam abi, tamam. Özlemişim be. Size Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Devleti diyoruz. Rica ediyoruz. Siz hala kaçıyorsunuz. Kalkın. Kalkın içeri girin hemen.
Tamam abi, tamam. Uh, sıkıntı yok.
Ya abi nasıl vuruyorsun sen öyle? O zamana kadar babamdan bir fiske yemedim ben.
İyi gelmiştir, iyi. Kalk içeri. Gel. Arada olur böyle şeyler. Hadi bakalım. Hadi yürüyün. Bakma öyle. Helal et. Şşt. Oğlum helal etsene.
Helal olsun.
Eyvallah.
Merhaba beyler.
Birlikte bir operasyon yapacağız.
Sen kimsin? Bizi nereden biliyorsun? Nasıl buldun?
Ben kimim? Ben teşkilatım. Ve teşkilat herkesi bulur.
Umut. E bu adam senin ismini biliyor.
Senin de ismini biliyorum.
Saffet.
Hadi işimize bakalım.
Kim lan bu? Tufan, oğlum sen misin?
Saçmalama Umut. İş
Biz ciddi. Hadi bir an evvel başlayalım.
Hadi böyle. Hadi. Hadi başlıyoruz. Hadi aslanlarım.
Beyler.
Hazır mıyız?
Hazır mısınız aslanlarım?
Hazırız abi.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Peki şimdi bir kez daha tekrarlıyorum planı. Önce bir firewall. Onun arkasında da I D S var. Benim işaretimle
DDoS ataklarına başlıyoruz. Firewall devre dışı kalınca da ben bir X S...
D S atağıyla veri tabanına gireceğim.
Hadi aslanlarım, atın sisi başlayın. Hadi.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Atak var. Saldırı altındayız. DDoS atağı yiyoruz.
Oluyor. Çökmek üzere beyler. Biraz daha.
Nereden?
Firewall çökecek.
Yönetici firewall'u aktifleştirdiler. Uyandılar saldırıya.
O zaman ekibi biraz daha büyütüyorum.
Harika. Gelsinler. Botnetleri çalıştır.
Haberdar edin birkaç dosta daha.
Ya Allah'ını seven atağa gelsin kardeş. Hadi.
Sayı artıyor, çok artıyor. Yönetici firewall ne durumda? Tekrar çalıştır çabuk. Çabuk.
Evet, bu da yıkıldı. Sisteme girdim. Veriyi çekiyorum. Hadi biraz daha, biraz daha da.
Hadi koçlarım hadi. Bam bam bam.
Tamamdır beyler. Ellerinize sağlık.
Aslanlarım benim. Beçak. Helal olsun. İşte bu kadar. Helal olsun be.
Sizi duymak güzeldi. Eh, hata bitirirken imzanızı atarsınız artık.
İmza mı? Ne imzası?
He, var bizim de bir imzamız. Görürsün birazdan.
Görelim bakalım.
Veri kaybı var mı? Veri kaybettik mi?
Kaybettik. Başarılı oldular. Kim bunlar ya? Saldırı bitiyor.
Bak. Kimmiş?